Merhaba, ben Fiat Yetkili Bayisi Banoto'dan satış danışmanınız Merve. Belirli şartlara engelli raporuna sahip müşterilerimiz özel tüketim vergisi ödemeden araç sahibi olabilirler. Şimdi bu koşulları size üç madde şeklinde açıklıyorum. bir. Çocuklar için özel gereksinim raporu Çözger. on sekiz yaş altındaki engelli bireylere verilen bu raporlarda araç alımı için raporda özel koşul gereksinimi vardır. Yani Ö K G V ibaresi aranır. Ailedeki her raporlu kişi için ayrı ayrı araç alımı yapılabilir. Anne ve baba araç alımı için muvafakatname, taahhütname ile bayiye başvurabilir. iki. Erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporu. Bu raporlar iki ana başlıkta incelenir. Zihinsel engeli olanlar, zihinsel engeli olmayanlar. Zihinsel engeli olanlar bu grupta kendi arasında ikiye ayrılır. Zihinsel engeli bulunan kişi on sekiz yaşından büyük çocuk ise anne ve baba velayetinde olacağından mahkemeden ek karar çıkararak bayimize başvurabilirler. Zihinsel engeli bulunan kişi anne baba ise çocuğu ya da vasi tayin edilecek kişi mahkemeden vasi kararı ile birlikte aynı anda bayimizden proforma fatura ile ek karar çıkararak araç alımı için başvurabilirler. Zihinsel engeli olmayanlar ise bu gruptaki raporlu kişilerde yüzde doksan ve üzerinde engel oranı aranır. üç. yüzde doksan ve altında ortopedik engeli bulunanlar. Bu gruptaki kişilerde araç kullanımına mani ortopedik bir engel olması gerekir ve kişinin engelli ehliyeti de var ise başvuru yapabilir. Rapor oranı yüzde doksan altında olabilir. Araçta tertibat kullanılıp kullanılmayacağına dair komisyondan ek karar çıkarılarak bayi araç alımı için başvuru yapılabilir. Özetle bir milyon beş yüz otuz bin T L fiyata sahip olan bir Fiat beş yüz X modeline Ö T V muafiyeti ile sekiz yüz otuz beş bin T L'ye sahip olabilirsiniz.